Selam. Bugün evde ne yapalım da stres topu yapacağız. Balonumuzu önce şişiriyoruz ki yumuşasın. Arkasından bir parça kesiyoruz. Sonra önceden kestiğimiz bir pet şişeyi huni olarak kullanmak için ters olarak balonumuzu ona koyup içine un dolduruyoruz. İyice dolduruyoruz unu. Evet, sonra da balonun ağzını bağlıyoruz. Ben balonu direkt bağladım ama isterseniz bir iple çok sıkı bağlayabilirsiniz ama çok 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 iyi bağlamanız lazım ki içinden un çıkmasın. Balonu temizledikten sonra saçları hazırlayacağız. Biliyorsunuz ben saçları genelde elime sarıp hazırlıyorum. Bir tarafını kesiyorum ve ortadan bağlıyorum. Evet, rengarenk iplerden yapmayı seçtim ben bu sefer ki böyle değişik, neşeli bir balonumuz olsun, bir stres topumuz olsun. Biraz kahkül yapalım, saçlarını düzeltelim. Bu arada evin içinde köpekler dolaşıyor. Ayak seslerini duyuyor musunuz? Tik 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 tik. Evet, saçı stres topumuza yapıştıralım. Bakın bu bağlanmış olan yerinden yapıştıracaksınız ki kazara bir parça açık kaldıysa o iyice kapansın ve unlar ortalığa saçılmasın. Saçları biraz daha düzeltelim. Evet, kısa yaptım saçını. Saçlarda bir açıkta kalan yerler varsa biraz daha yapıştırın. Sonra da gözleri taktık mı stres topumuz hazır. Evet, gözler kuruyunca kullanmaya başlayabilirsiniz. Stressiz harika günler olsun.